Merhaba değerli izleyenler, önemli birkaç gelişmeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Özellikle Narin Güran cinayetiyle ilgili yeni gelişmeler yaşanıyor. Aslında biz yeni dediğimiz zaman hepimizin alışık olduğu ve bize çok fazla yabancı gelmeyen kumpaslarla iç içe olan bir durum. Yeni gelişme neymiş? Narin Güran'ın cenazesini dereye gömen Nevzat Bahtiyar'ın dere yatağında bulunduğu saatlerde iki kişinin daha olay yerinde tespit edildiği görüntülerle ortaya çıkmıştı. Birkaç gün önce bu görüntüler TÜBİTAK'ın hazırlayacağı rapora göre değerlendirecek diye bir açıklama yapmıştı değerli izleyenler. Yani görüntüler bulunmuş, Nevzat'ın yanında iki kişi daha vardı ve o iki kişinin kim olduğunu tespiti için görüntü TÜBİTAK'a gönderilmişti. Bu çerçevede bugün Tavşantepe ile komşu olan Gönenli Köyü ile Çarıklı beldesinde Nevzat Bahtiyar'ın birinci derece yakınları, akrabaları ile oğlunun evine baskın gerçekleştirildi. Şimdi bu aklımıza şey getiriyor. Acaba Nevzat'ın yanındaki iki kişi onun ile yakınlık akraba dereceleri neydi? Acaba onun akrabaları mıydı, kardeşi miydi bilmiyoruz ama bu soruşturma dosyasına yansıyan bilgilere göre Narin'in kaybolduğu gün ve saatte köyde ikamet etmediği ve hiçbir işi olmadığı halde Nevzat Bahtiyar'ın ağabeyi A B'nin köyde bulunduğu kaydedilmiş değerli izleyenler. Buna dair tanık ifadeleri ve bazı kamera görüntüleri olduğu açıklandı. Bahtiyar'ın ağabeyinin olay gününde sonraki günlerde de köydeki askeri faaliyetleri ve arama çalışmalarıyla ilgili aileye zaman zaman bilgi verdiği yönünde de askerlerin nereye baktı, baktılar mı, bakmadılar mı, nereler arandı, bir şey bulmuşlar mı, bulmamışlar mı şeklindeki tedirgin hareketleri ve şüpheli tavırlar sergilediği kaydedilmiş bu görüntüler. Nevzat Bahtiyar'ın eşinin de küçük kızın kaybolmasından sonra köyde sürekli olarak biz zaten gidiyoruz, İstanbul'a taşınacağız, aile olarak oraya yerleşeceğiz, burada artık işimiz kalmadı diye köy yankıları ile oğluna ait bu bilgileri verdi ve dolayısıyla komşu iki köydeki yakınları ile oğluna ait bir eve baskın düzenlemiş, düzenlenmiş, onu da söyleyelim. Yani Nevzat'ın oğlu ve yine köyde olmayan başka onun akrabalarının evlerine de baskınlar düzenlenmiş. Değil mi değerli izleyenler? Bakınız kırk beş gün geçti arada. Bu kadar uzun bir süre sonra nasıl olur da kırk beş gün sonra, bir buçuk ay sonra şüpheli olan, tutuklu olan ve kendisiyle ilgili Narin'i gömdüğüne dair görüntü çıkan bir kişinin evine baskını bir buçuk ay sonra onun akrabalarının evine, yakınlarının evine baskın düzenliyorlar. Allah aşkına bunlar insanların aklıyla alay mı ediyor? Bir buçuk ay sonra hangi delilleri ortada siz göreceksiniz? Bir buçuk ay sonra hangi delil ortaya kalacak ki siz onunla ilgili bu insanlara bir ceza verseniz? Bakınız Arif Güran iki gün önce bir açıklama yaptı. Dedi ki katil Nevzat'tır dedi. Nevzat Bahtiyar katildir dedi. Kızıma daha önce iki gün öncesinde para vermiş dedi. Nereden biliyor? Arif Güran'ın bu olaylardan nereden haberi var? Narin'e para verdiğini nereden biliyor? Narin akıllı bir kız her şeyden önce. Öyle para vererek kandırılacak bir kız değil. Herkes bunu söylüyor.
Bütün köyler söylüyor. Peki böyle bir durumda Narin'i kendi kendine alıştırması ne anlama geliyor? Yani Nevzat Bahtiyar tek başına bu olayı kendisi mi işledi? Yani kendisi mi bu olayın içerisinde? Mümkün değil. Salim Güran'ın bu işin içerisinde olduğuna göre bu iş öyle Nevzat açıklanacak bir durum değildir değerli izleyenler. Dolayısıyla Arif de burada ikiyüzlük yapıyor. Ailenin bütün bireyleri ikiyüzlük yapıyor. Devletin kendisi ikiyüzlük yapıyor. Güvenlik güçleri, jandarması, oradaki güvenlik güçlerinin büyük bir kısmı esir olmuşlar. Kime esir olmuşlar? Bölgedeki siyasi güce resmen esir olmuşlar değerli izleyenler. Ve bu esaret çerçevesinde tam bir buçuk aydır her gün bir şey ortaya çıkarıyorlar. Yok yeni gelişme, yok şu oldu, bu oldu. Bu yeni gelişme değil kardeşim. Bunu normal şartlarda bir ay önce zaten ortaya çıkarması gereken bir durumdur bu. Bu anormal bir durum, bir durum değil, yeni bir gelişme değil ya. Yeni gelişmede insanlara son dakika diye yutturuyorlar. Nedir bunun son dakikası, ne söyler misiniz bana? Bu sadece ikiyüzlüktür. Bu sadece insanları nasıl kandırdıklarını göstermek için ben bu haberi yaptım. Bu yeni bir gelişme falan değil yani. Bir buçuk ay sonra efendim neymiş falan kesin evine baskın yapacağız da şüphelilermiş bilmem ne falan filan. Böyle bir şey kimse yemiyor artık. Yani bunun ortaya çıkması, e, iktidarın bu konuya taraf olduğunu gösteren de dünkü e, gelişmeydi. Neydi o? Dün DEM Parti bu Narin cinayetinin soruşturulması için meclise bir soru önergesi sundu. Meral Danış Beştaş. Ve bu soru önergesi, yani Narin cinayeti soruşturulsun önergesi A K P ve M H P'nin oylarıyla reddedildi. Bu ne anlama geliyor ya? Eğer arkalarında kendileri yoksa, bir siyasi güç yoksa, kırk yıllık dostları yoksa neden reddediyorlar? Neden kabul etmiyorlar? Neden Narin cinayetinin soruşturulması için mecliste bir komisyon kurulmasını, bağımsız bir komisyonun gidip bölgede araştırma yapmasını neden istemiyorlar? Bu kadar basit ya. Neden istemedikleri de apaçık kırk yıllık dostlarını zora düşürme istemedikleri içindir. Şimdi değerli izleyenler, başka gelişmeler var. Onları da size biraz kısaca aktarmak istiyorum. Örneğin bugün enflasyon rakamları açıklandı. E, TÜİK, Türkiye İstatistik Kurumu resmi olarak açıkladı. Enflasyon kırk dokuz nokta otuz sekize geriledi. Şimdi bugün tabii manşet attılar. Çukur medyası manşet attı. Flash, flash, flash. Enflasyon geriledi, düştü, düştü dedikleri kırk dokuz nokta otuz sekiz. Yani elli. Almanya'da ne kadar? Hmm, bir düşüneyim. Bir düşüneyim. Almanya'da ha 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 Almanya'da iki gün önce açıklamıştı ya. Neyse, Almanya'da çok yüksek çünkü Almanya'da enflasyon yüzde bir nokta altı arkadaşlar. Hollanda'da ne kadar? üç nokta dörtmüş ya, Allah Allah. Hmm, İsviçre'de o da bir nokta küsürmüş falan filan. Neyse, Avrupa ülkeleri zaten Türkiye'yi kıskanıyor. Biz Türkiye ile Avrupa ülkelerinin enflasyon oranlarını falan karşılaştırmayalım. Avrupa'ya ayıp olacaktır. yüzde elli ile yüzde bir nokta altı arasındaki farkı siz hesaplayın. Bugün manşetler attılar. O yüzden dikkatinizi çekmek istiyorum. Bugün Milli Güvenlik Kurulu toplanacak. Şu saatler itibariyle Milli Güvenlik Kurulu toplanmış değerli izleyenler ve Milli Güvenlik Kurulu öncesi de Erdoğan ile Bahçeli bir araya geldi. Diyeceksiniz ki ne alaka? Çok alaka, çünkü Erdoğan Milli Güvenlik Kurulu'nda alacak kararları Bahçeli'ye sormadan, ona danışmadan alamayacağına göre çok çok alaka. Değerli izleyenler, ne konuşacaklar bilmiyorum. Milli Güvenlik Kurulu ne açıklayacak bilmiyoruz. Tahmin ediyoruz ki şudur: İsrail ile ilgili yine milli güvenlik sorunu. İsrail bizim milli güvenliğimizi tehdit ediyor.
Efendim İsrail bizim ülkemizi vuracak vesaire, yeni bir süreç başlatacaklar. Ha şey gündeme gelecek, geldi mi acaba? Devlet Bahçeli'nin DEM Parti ziyaret etmesi, onlara merhaba demesi vesaire gündeme gelecek mi? Hiç sanmıyorum. O da Devlet Bahçeli'nin son yıllarda yaptığı fırlamalıklardan bir tanesiydi, manevralardan bir tanesiydi. Devlet Bahçeli bundan önce ne böyle hareketler yaptı ki? Çok yaptı, çok gitti. B D P'ye, şuna buna ziyaret etti, Ahmet Türk'le şunla bununla merhabalaştı. Bütün bunlar bir o anlık bir numaradır. O gün çünkü gündemi değiştirmek istiyor. Niye? Ya mesela dün Sinan Ateş cinayetinin şeyiydi, duruşması vardı. Devlet Bahçeli kendini yırtsa bile DEM Parti ziyareti ettiği kadar gündem olabilecek bir gündem yaratamaz. Ne oldu? Dedi ki ya ben bir gündem değiştireyim. Yani siz gideyim şu DEM Parti'ye bir merhaba diyeyim. Merhabadan bir şey çıkmaz yani. Çıkar ertesi hafta yine küfür ve hakaret ederim yani. Ama gündem bugün değişiyor. Hakikaten de dün adam gündemin tamamını değiştirdi. Sinan Ateş cinayetini gölgede bıraktı. Tamamen DEM Parti ile görüştü. DEM Parti selamlaştı. DEM Parti şunu yaptı, bunu yaptı. Neyse. Bugün bambaşka bir acı da var değerli izleyenler. O da Hacı Lokman Birlik. iki bin on beş yılında üç Ekim'de biliyorsunuz Hacı Lokman Birlik dokuz yıl önce katledilmişti. Şırnak'ta sokağa çıkma yasaklarının olduğu öz direniş döneminde katledildi. Nasıl katledildi? Yaralı olarak panzerin arkasına bağlı olarak sürüklenen bir fotoğraf var ya, siz görmüşsünüzdür. Onun videosu da var. Özel hareket polisleri onu öldürdüler. Sonra bir panzerin arkasına bağladılar. Öyle yaralı bir şekilde sürüklediler gece Cizre'nin içerisinde ve kameraya aldılar. Kameraya alırken de küfür ve hakaret ettiler. Kürtlere, onun şahsına bu şekilde katlettiler değerli izleyenler. Bugün katledilişinin dokuzuncu yılıydı ve mezarı başında bir anma gerçekleştirildi. Açıklamalar yapıldı. Barbarca katledildi dendi. Hacı Lokman Birliği unutmayacağız mesajları verildi. Anmaya katılanlar daha sonra Birliğin ailesinde ziyaret ettiler. Şimdi burada mesaj ne biliyor musunuz? Burada Kürt'ü katlediyorlar, teşhir ediyorlar cenazesini, küfür ediyorlar, hakaret ediyorlar ve panzerlerin arkasında sürüklüyorlar. Bu sadece Hacı Birlik değil, daha önce birçok Kürt gencini de bu şekilde katledip teşhir ettiler. Valla İsrail'de de geçen yapmışlardı. Gazze'de biliyorsunuz birkaç e, Hamas örgüt üyesini öldürüp, ki Hacı Lokman Birlik bir öğrenciydi, bir sivil biriydi, bir vatandaştı. Onu öldürüp Gazze'de de onlar da panzer arkasına bağlamışlardı. Aynı uygulamayı Türkiye yıllar önce zaten yapmıştı. Onu hatırlarsanız iktidar medyası manşet yapmıştı. Vay efendim İsrail Filistin'de işte böyle yapıyor, e, insanlık dışı muamele yapıyor. Ama biri çıkıp demedi ki ya kardeşim sen bunu zaten yıllar önce hep yapmışsın Kürtlere. Zaten yap, yapıyorsun. Aha sana Hacı e, Birlik vahşeti size yetiyor diye e, Hacı Lokman Birlik. Şimdi bütün bu gelişmeler yaşanırken değerli izleyenler, Kürtçe'ye ilişkin yasaklar gündemde. Ben akşamki bültende YouTube'da Kürt'e Kürtçe yasak ama Kürt olmayana, devletin Kürdü olana da Kürtçe yasak değil. Nasıl mı? Bunun bütün gerekçelerini, son yedi ayın bilançosunu, Kürtçe üzerindeki baskının bilançosunu ben akşam saatlerinde YouTube'da sizlerle paylaşacağım. Saat yirmi birde Avrupa saatiyle, saat yirmi ikide Kürdistan ve Türkiye saatiyle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.